Bugün sana bazı terletecek sorular soracağım.
Gönder gelsin bakalım.
Eril, dişil enerji var. Ne bunlar?
Nefesinle omuzlarını taşı, el bileklerin üzerine doğru plank. Nefesini olduğu haliyle bırakabilir misin? Wow. Başlasın.
Yüksel merhaba.
Selam canım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın bugün?
İyiyim çok şükür. Sende ne var ne yok, yine geldin herhalde sorularınla.
Evet, bugün sana bazı terletecek sorular soracağım.
Gönder gelsin bakalım.
Bu eril, dişil enerji var. Ne bunlar?
Eril dişil enerji var, evet. Adı üstünde enerji boyutunda. Aslında enerji bedenimizde ikiye ayrılan ve aslında anlamlandırmaya çalıştığımız yapılar diyebilirim sana, eril ve dişil. Şimdi bedenimizin bir tarafı ya da ruhumuzun bir tarafı eril, bazen bir tarafı da dişil oluyor ve bunların her biri de kendi ruhumuzda, kendi enerji bedenimizde olan kavramlar. Ve zaten son zamanlarda duyuyorsunuzdur, işte eril enerjisi yüksek, dişil enerjisi yüksek, dişil enerji çalışmaları, eril enerji çalışmaları ya da işte benim bir yaptığım bir kamp vardı hatırlarsanız, işte eril dişil dengeler kampı. Bunlar niye gerekli? Çünkü hayatımızda yaşadığımız belirli şeyler var ve bizler insan olarak bazı şeyleri anlamlandırmak istiyoruz. Örneğin dişil enerji dediğimiz şey aslında bizim duygusal olan tarafımız genel manada, eril olan tarafımız da bizim daha çok hareket eden tarafımız. Böyle bir cevap senin için yeterli mi yoksa daha fazla detaylandırmamı ister misin?
Yeterli. Peki bu dişil enerjiyi yükseltmek için bir takım şeyler yapılıyor.
Evet.
Ne bunlar?
Önce sormak istiyorum, neden dişil enerjini yükseltmek istiyorsun?
Ben istemiyorum. <laughs>
İstemiyor musun? Ama biliyor musun, erkeklerin de dişil enerjisi var. Bir de evet, bunu da eklemem gerekiyor. Çünkü genelde eril ve dişil kavramları cinsiyet gibi algılayan bir tarafımız ya da böyle bir yapıda işte sosyal medyada ya da işte okuduğumuz yazılarda görebiliyoruz. Ama bunlar enerjetik kavramlar. Söylediğim gibi senin hareket eden tarafın genel manada eril, duygusal olan tarafın dişil tarafın olduğu için ikisini birden belki yükseltmek, ikisini birden dengeye getirmekte fayda var.
Ama şimdi dişil enerji kadın tarafında, eril enerji erkek tarafında değil mi ağırlıklı olarak?
Hayır, hayır, hayır değil. Senin de bir duygusal tarafın var sonuç olarak, değil mi? Yani hisseden bir tarafın var, üzülen bir tarafın var, sevinen bir tarafın var. Şimdi bu duygular ya da bu hisler sadece kadınlara mı ait? Hayır değil. Ya da işte eril enerjiyle ilgili para kazanmak, işte bir şeyleri zamanında yapmak, bir şeyleri planlamak, bunları sadece erkekler mi yapıyor? Hayır, kadınlar da yapıyor diyorum ya, bunlar ruhunun aslında iki parçası olan yapılar. O yüzden erkeklerin de dişil enerjisinin yükselmeye ihtiyacı var. Soruna döneyim, niye dişil enerjini yükseltmek istiyorsundur?
Evet, yani sen hadi düşünme dişil enerjini yükseltmeyi. Hiç etrafında böyle dişil enerjisini yükseltmek isteyen biri oldu mu? Yani niye bana bu soruyu sordun şimdi?
Araştırırken senin için bu soruları hep gördüğüm kaynaklar genelde dişil enerjiyi yükseltmek üzerine yapılan işte çalışmalar, ne bileyim antrenmanlar, işte bir takım meditasyonlar hepsi dişil enerjiyi yükseltmeye yönelik. Yani demek ki toplumda, bizim toplumumuzda özellikle dişil enerjiyi yükseltmeye dayalı bir arayış var. Bunun temel nedenini ve böyle bir şeyin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini, insanın dişil enerjisini ya da eril enerjisini gerçekten yükseltebilecek bir potansiyeli olup olmadığını öğrenmek istiyorum.
Evet, potansiyel olabilir ama bu da benim aslında üzerine düşündüğüm bir konu. Ara ara öğrencilerimden de ben bu soruyu alıyorum. İşte hocam neden hep dişil enerji yükseltilmeye çalışıyor? Yani şu anda dünyada bir kaos var. İşte yogasal bazdan baktığımızda denir ki Kali Yuga çağındayız, işte en karanlık çağdayız ve işte savaşlar var, ekonomik krizler var, iklim krizi var ve insanlar sadece bir şeyleri olma ve yapma eğilimindeler ve bunları yaparken çoğu zaman belki de geri planda kendilerini tuttukları bir yer oluyor. Ama bahsettiğin şeyleri anlayabiliyorum çünkü toplumdaki aranan tırnak içindeki dişil enerji kavramı daha çok daha kadınsal, daha çok görünür olmaya çalışan bir taraf oluyor. Hatta bununla ilgili de böyle benim kendi gözlemlediğim, çünkü dişil enerji daha hissel bir yerdir. Dişil enerji daha duygusal, daha yavaş, daha yumuşak ve sezgisel bir tarafken insanlar dişil enerjisini yükseltmek için ya böyle dikkat çekecek kıyafetler giyiyorlar ya elbette herkes için söylemiyorum ama ihtiyacı olmayan estetik operasyonları oluyorlar ki işte daha iri dudaklar, işte daha çekik gözler, daha işte yapılı bir yüz, daha ince bir yüz gibi böyle bir arayışa giriyorlar. Niye? İşte bir yandan da dişil enerjim yükselsin. Aslında biliyor musun tam tersi, çünkü bunlar dışarıda görünen olan taraflar ve bu görünen tarafların senin aslında eril enerjini temsil ediyor. Dişil enerji daha sezgiseldir. Biraz daha enerji bedeninden konuşursam daha senin aurandan yansıyan bir enerjidir.
Şimdi makyaj yapmak falan o zaman eril enerji mi? Eril bir hareket mi?
Bir bakıma eril bir hareket diyebilirim. Çünkü görünür olan bir tarafın orası senin. Dışarıdan görünen şeyin, elle tutulan şeyler biraz daha eril olan şeyler. Ama hissedilebilen şeyler biraz daha dişil olan şeyler. Şimdi denge diyoruz ya hep. O da olmalı, o da olmalı. Evet, senin içinden belki işte süslenmek ya da kendine bakım vermek gibi bir arzun vardır. Evet, burası bir his. Bu bakım vermeyi yapabilirsin. İşte bunun dengesini nasıl yapıyorsun? Eril bir dengeyi koruyarak yapıyorsun. Ama şimdi kişinin zaten duygularıyla, hisleriyle ya da kendi ruhuyla bir içsel bağlantısı yok ama sadece dış görünüşüne önem veriyorsa, işte bununla ilgili bir derinleşmesi yoksa, sadece dışarıdan süslemek gerçekten içerideki o auranın dışarıya çıkmasını da engelliyor. O yüzden hani şu anda toplumda bence bu kadar çok işte dış dünya çok Önemli. İşte sosyal medya çok önemli. Hepimiz dışarıdan gördüğümüz şeyin gerçek olduğunu düşünüyoruz ama aslında öyle bir yer yok. Daha çok hissel bir yer arıyoruz. Dolayısıyla da ben hissel bir yer arıyorum ama belki senin aradığın şey daha görsel olduğu için görselde dişil enerjinin yüksek olmasını araştırıyorsun ama üzgünüm. Sanırım bazı hareketler sadece görselliğe yönelik hareketler. Çünkü dişil enerji daha saf, daha yumuşak, daha anne tarafın, senin daha ay tarafın, gecenin karanlığında ayın parlaması gibi ya da gecenin karanlığında ayın, yeni ayın işte karanlıkta ama orada olmasını bilmen gibi bir şey aslında dişil enerji. Senin bahsettiğin o dişil enerji yükseltme çabaları bence tam tersine güneş enerjisini yansıtıyor. Yani eril enerjiyi yansıtıyor. Yani kişi ben buradayım demek istiyor. Evet, herkes var ama ben de varım gibi bir yer bana hep daha eril enerji gibi geliyor.
O zaman şu an kadınlar aslında dişil enerjimi arttırıp bu tarafa yatırım yapayım derken eril enerjilerini mi arttırıyorlar?
Bence öyle. Bence öyle. Çünkü eğer dişil enerjiyi artırmak isteyen bir tarafın varsa hislerinle, duygularınla ve gerçekten içsel benliğinle bağlantı kurman gerekiyor. Ve bu bağlantıyı belki dışarıdakiyle bütünleştirdiğinde işte o zaman eril ve dişil denge olur. Çünkü dişil enerjinin de çok yüksek olmasını istemeyiz. Eril enerjinin de çok yüksek olmasını istemeyiz.
Şimdi benim aklıma diğer taraftaki tezatlık geldi. İşte maçoluk, kıskançlık bunlar aslında duygusal tepkiler, duygusal reaksiyonlar. Bu da o zaman eril değil, dişil enerjiden kaynaklı mı?
İşte burası tam da denge yeri, biliyor musun? İşte hissettiğim şey kıskançlık hissi ve bunun işte hissi davranışa çevirdiğim yerde o zaman erillik dengeye giriyor. İşte denge dediğim yer o. Ben kıskanıyorum, o duygu içimde büyüyor, büyüyor. Bunu ben bir davranışa çevirmiyorsam içeride dişil enerjide bir dengesizlik, bir şeyler yaratıyorum. Ama bunu davranışa doğru dönüştürdüğümde ama bu davranışın şekli eğer çok yüksekteyse o zaman evet eril enerji de yüksek oluyor. Belki o kadar kıskançlık hissetmedim. Belki içerideki duygu yoğunluğum o kadar yüksek değil. Fakat verdiğim tepkiler eğer çok yüksekse o zaman da evet eril enerjide bir dengesizlik yaratmış olursun.
Peki son olarak bu maskülenlik ile eril enerji bağlantılı mı? O zaman dişil enerjiyle mi bağlantılı? Maskülenite bildiğin gibi son dönemde çok, özellikle ben araştırdıktan sonra fark ettim, tercih edilen ve talep edilen bir olgu haline gelmiş durumda. Eril enerjiyle maskülenlik benzer, aynı yoldaki iki kavram mı?
Yani aslında değil. Çünkü şöyle, şimdi maskülen dediğimiz şey Fransızca kökenli bir kelime ve güç ve hani erkeklik aslında daha erkeksi demek. Şimdi güç kavramını belki yanlış söyledim. Daha erkeksi olan şeye maskülen deniliyor. Yani Fransızcadan çevirdiğimizde. Şimdi eril tarafın erkek olmadığını söyledik ya, eril tarafın senin hareket eden tarafın, eril tarafın senin planlayan tarafın, eril tarafın senin görünen tarafın diye konuştuk. Şimdi toplumun maskülene karşı kayma eğiliminin bence bir güç savaşı olduğunu düşünüyorum. Çünkü herkes şu anda Ben daha güçlüyüm, ben daha iyi bilirim, daha güçlü olma çabalarında olduğu için bence bunu sadece yine dış dünyada yansıtarak, evet o zaman böyle söylediğimizde biraz eril enerjiye hizmet eden bir taraf. Çünkü görünür olan taraf ama hisselde ne vardır onu bilemem. Ama genel anlamda eril enerji maskülen enerji midir? Hayır değildir. Maskülen enerji dediğimiz şey daha erkeksi bir enerjidir. İşte moda dünyasında nedir? İşte daha erkeklere ithaf edilen kıyafetler giymek, işte kaba ayakkabılar, kaba kıyafetler giymek. Niye? Çünkü bir kadın bedeninde belki onu giymek onu daha güçlü hissettirecek ya da ben sadece kadın ve zayıf değilim, ben aynı zamanda güçlü de bir erkeğin mesajını vermek isteyen bir tarafı olabilir. Bu benim yorumum tabii ki. Ama dönem dönem ona da ihtiyaç duyuluyor mu? Bence duyuluyor. Bunu hepimiz yaşıyoruz. Ben de dönem dönem maskülen giyiniyorum. Belki bu hissimden ve bu ihtiyacımdan dolayı dönem dönem belki sen de maskülen giyiniyor olabilirsin. Ama bu sadece giyimle ilgili. Bunun eril ya da dişil enerjiyle hiçbir alakası yok. Ve eğer senin eril ve dişil enerjin dengede olursa hayatın da dengede olur. Çünkü hem duygularının farkında, hislerinin farkında oluyorsun hem de davranışlarını yönetebiliyorsun. Bence hayat böyle bir şey işte. Ne birinin çok yüksekte ne birinin çok aşağıda olmasını istiyoruz. Eril ve dişil enerjinin farkında olup ikisini tek bir yola getirdiğinde bence hayat muhteşem akıyor. Çok da bir şeyin peşine gitmeye gerek yok. Hep gideceğimiz yer gerçekten kendimizin peşinden gitmek oluyor bu kavramda.
Teşekkürler. Ağzına sağlık. Çok güzel açıkladın gerçekten.
Rica ederim. Kendi dilimin döndüğünce ve kendi süzgecimden anlatmaya çalıştım. Eğer anlattıklarımla ilgili senin de soruların olursa ya da aklına yatmayan ya da kalbine sinmeyen, ya hocam burada da yanlış bir şey söyledin ya da şunu da ekler misin dediğim bir şey olursa yorumlara yaz. Bir sonraki videolarda bunlarla ilgili daha detaylı konuşuruz ve kanalıma abone olmayı da hatırlayın. Sevgiler.